Selamlar. Bugün isopod teraryumu hazırlamaya çalışacağız. Önce benim plastik bir kapta, saklama kabında bir adet yaklaşık bir haftadır devam eden teraryumum var. Deneme teraryumu. Böyle işler fena gitmiyor. Birkaç yer küf olmuş ama onları sistemde ekarte edeceğim. Genelde bu teraryumlarda lav kırığı zemini üzerine su koyuluyor. Bu arada suyu hiç hazırlamıyordum yani. Bayağı da tozluymuş lav kırığı. Ben o sırada kırıkları aldım, lav kırıklarını. Bir yandan da gittim biraz su doldurdum bu zemini sulamak için. Bunun öncesinde bu tabakanın üzerini tül ile kapatacağız. Canlının geçişini engelleyecek, suya da izin verecek bir şey. Ortalama bir boyut alıp ardından şu şekilde güzelce, neyse şöyle çok bir sorun olmaz zaten. Şimdi üzerine başka şeyler ekleyeceğiz. Bunu yaptıktan sonra bu tabakayı şöyle herhangi bir su şişesiyle veya başka bir şeyle bu katmana kadar su gelecek şekilde suluyorum. Bu tamamen ortamın daha nemli tutmasını sağlamak için, daha nemi burada tutabilmek için. Hani olur ki üstteki nem biter, alttaki sudan buraya yine altla su geçişi, nem geçişi olsun. Bu kadarın yeterli olacağını düşünüyorum ben. Bunun üzerini kokopitle, Hindistan cevizi torfuyla iyice kapatacağız. Yine bunlar herhalde pet shoplarda vardır. Ama çok kolay bir şekilde çoğu internet sitesinde de bulabilirsiniz. Bastırarak. Burası bayağı nemlendi.
Lav kırığım da bitti gerçi. Şurada hafif çamurlaşma, yani sıvı suyla temasını bayağı hissettiriyor. Burayı tamamladık. Dışarıda biraz taş toplama. Şöyle sinek tüylerimizi de görünmeyecek şekilde koyduk. Ardından
sisteme biraz sphagnum yosunu var. Bunlar kendileri
onun haricinde bir kayamız var. Bir kayayı kokladım. Şöyle şuraya yerleştireceğim ben bu kayayı. Taşı. Bunları almadan önce, ya aldıktan sonra daha doğrusu kaynatarak bir süre üzerindeki mikroorganizmaların varsa ölmesini sağlayabilirsiniz. Bu yosunu buraya koyacağım. Bunların da nem tutma özellikleri var. Sphagnum yosunu diye geçiyor bunlar. Şuraya biraz koyacağım. Bunun haricinde benim elimde daha önceden hazırladığım yosunlarım var. Bunları arıyordum, şurada buldum. Bu yosunları şöyle göstereyim. Doğada topladıktan sonra bir gün suyunu kirlendikçe değiştirerek içinde varsa parazitlerin veya başka şeylerin dökülmesini, uzaklaşmasını sağladım. Şimdi bunları kendi istediğim şekilde koyacağım. Mesela şuraya. Bunu şöyle şuraya iyice yerleştiğinden emin olacak şekilde çok da zarar vermeden bastırıyorum. Nazikçe. Şu yosunu çok sevdim fakat şunu çok kolay parçalanıyor. Bunu alırken yapıştığı yerden ayırması da çok kolaydı. Bunun haricinde şu klasik olan humuslardan var. Şu sularını biraz dışarıya doğru süzdüreyim. Nazikçe bastırarak içindeki suyu da uzaklaştırabiliyoruz ortamdan.
Şimdi kabaca böyle yaptık. Taşımızı da koymuştuk. Şöyle bir güzel burayı nemlendirelim. Şurada var bir tane gördüm. Bir adet. Tamam. Sisteme dahil oldu.
Tamam, o da düzeldi. Yaklaşık bir 10-12 tane vardı diye hatırlıyorum ben bunlardan. Fakat gelirken yolda biraz kayıp olmuş olabilir. Burada adaptasyon sürecinde sorun olmuş olabilir. Kaybolma, gel buraya. Bu elime geldi. Bunlar tabii küçük canlılar olduğu için böyle düşmelerde daha yüksekten düşmelerde daha dirençliler. 4 tane dahil ettim. Beşincinin kıpraştığını hissedebiliyorum burada bir yerde ama. Bunu da gördüm. Kendi düştü o. Ha, tamam, süper. Şu yaprakla beraber 4 tane daha var. Şu 9 oluyor. Şurada bir tane vardı, 10. Bir tane de bu 11. Şimdi bu sistemimizi tamamladık. En son streçini kapatacağız. Şöyle bir sistem oldu.
Şu kamerayı biraz daha eğip tam detayıyla burayı göstereceğim. Bunlar normalde ıhlamur yaprağı veya başka yapraklarla beslenebiliyorlar. Sen hareket ediyorsun değil mi? Tamam. Bu arada 12. bulamadım galiba. O yolda kargodan geldiğinde canlı değildi diye hatırlıyorum. Onun haricinde 11 tanesi burada. Böyle bir sistem yaptık. Farklı 3 çeşit yosun koyduk. Canlı olarak şu 3, 1, 2 ve 3. çeşit. Sphagnum olması lazım. Yosun koyduk buraya. Nem tutabiliyor. Şöyle. Köşeyi onun için ayırdık. Beslenmeyi karışık yerlere yapacağız. Bunları arada kalsiyum gibi minerallerin takviyesi için yumurta kabuğu. Olmasının sebebi de yumurta birçoğunuz biliyordur. Çok büyük bir gıda patojeni etkeni. Özellikle salmonella gibi bakteriler açısından. Bu yüzden de yumurta ve yumurta kabuğunu çiğ olarak kesinlikle tükettirmememiz lazım bu canlılara. Onun haricinde kültürümüzde, teraryumumuzda springtail varsa onların beslenmesi için de yine pirinç atabilirsiniz sisteminize. Onların küflenmemesine dikkat etmek lazım. Ben şu an yok diye sanıyorum benim sistemimde. Bu arada şöyle birkaç kıs daha su ekleyeceğim. Sistemin nem tutma kapasitesini arttırmak için ben streç filmle kapatacağım üstünü. Hemen göstereyim hatta. Dümdüz bildiğiniz streç filmle şu şekilde gelip hemen şöyle sistemi kapatacağım. Bu sistemi birkaç hafta içerisinde lilipet eklemeyi düşünüyorum. Lilipetler de zaten oldukça iyi birer canlı türü, saprofit canlılar için, çürükçüler açısından. Burada kendi kendine idame ettiren veya ettirmeye çalışan bir habitat inşası gibi bir şey olacak. Solucan ve salyangoz gibi türler de ekleyebiliriz. Bu izopodlar solucanlarla da gayet uyumlu canlılar açıkçası. Şöyle herhangi bir yer bir tane akvaryumumuzu bunu kapattığımızda çok da çirkin durmuyor. Bunu biraz daha streç yukarılara doğru çekebiliriz aslında. Daha da iyi durması için. İsterseniz kendi göz zevkinize göre bunu ışıklı şekilde ışıklandırabilirsiniz ledlerle. Bu arada tam yapamadım ama çok da fena değil. Çok da fena durmadı.
Işıklandırırsak bir de şu açıdan güzel olur. Şöyle şunu alayım. Şöyle durunca biraz ne olduğu belli olmuyor ama biraz da karanlık oluşuyor. Işıkla beraber daha iyi bir görüntü elde edilebilir. Ama bu şekildeydi yani kısa bir sürede izopodlarımız için teraryumumuzu hazırladık. Şimdi ben bir yere koyacağım. Birkaç gün kendi kendine idare eder. 2-3 günde bir açacağım, bakacağım sisteme. Belki bunları da günlüğe eklerim. Ona göre bu videoyu en son o şekilde yükleyebilirim diye düşünüyorum.